İyi günler efendim. Bu ayki faturanız, bu da 4 numaranın gecikme ücreti. Haydi bakalım. 4 numara sürekli geciktiriyor. Biz de bunu size yazıyoruz. 4 numara geciktirince size yazıyoruz. Bu kadar basit. Anlamayacak bir şey yok. Herhangi biri geciktirdiğinde size yazıyoruz. Estağfurullah. Size yazmıyoruz. Kurumsal olarak fatura yazıyoruz. Yine mi anlamadın? 2 numarada geciktirse onu da size yazacağız. 5 numarada geciktirse onu da size yazacağız. Anlamayacak bir şey yok. Gecikince yansıyor. Sistem böyle. Mantık yok. Sistem var. O geciktiriyor ama size yansıyor. O geciktiriyor ama. <laughs>
Şaka mı yapıyorsunuz?
Şakadan hiç hoşlanmam.
Kaşı.
Olur olur. Oldu bile. Aa, siz eğitimli birine benziyorsunuz. Please. İyi günler. Bu onların ayıbı. Öyle düşünün. Bence 4 numarayla konuş. Sana yansımasın. Konuş konuş. Çarklar dönüyor. Hadi ben kaçtım. Hayır, sistem böyle.
ING, paran burada değerli.